Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları anında sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, KYK kredi ve burs sürecinde her zaman sizlerin yanında olduk. Her zaman anında sizlere bilgi vermeye çalıştık ve tekrardan sizlere anında bilgimizi veriyorum. Arkadaşlarım, Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu'nun yapmış olduğu paylaşıma göre yeni dönem burs ve kredi ödemelerimiz bugün itibariyle başlayacak. Hepiniz için hayırlı ve uğurlu olsun. Umarım burslarınızı ve kredilerinizi güzel günlerde harcarsınız. Eğitim alanındaki bu süreçlerde her zaman sizlerin yanında olmaya, sizler adına öncü olmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olarak bildirimleri aktifleştirerek bu tür eğitim alanındaki duyurulardan anında haberdar olabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlarım.